Gel beru ey aşk oduna yanıcı, kendüyü maşuka aşık sanıcı. Dinle gel miracın ol şahın ayan. Aşık isen aşk oduna durmayan. Bir düşenbe gecesi tahkik haber, Leyle-i Kadr idi ol gece meger. Ol hümayun baht, ol kadri yüce, Ümmühani hanesindeydi gece. Anda iken nagehan ol yüzü ak, cennete var dedi Cebrail'e hak. Bir murassa taç, bir hulle kemer, hem dahi al bir burak muteber. Ol Habibime ilet, binsin anı, arşımı seyreylesin, görsün beni. Cebrail çün cennete vardı revan, gördü kim bihat burak otlar heman. İçlerinde bir burak ağlar katı, yemez içmez kalmamış hiç takatı. Gözlerinden yaşı ceyhun eylemiş, ciğerini dert ile hun eylemiş. Dedi Cebrail nedir ağladığın, hüzn ile canu ciger dağladığın. Baki yoldaşın yiyüp içüp gezer, sen inilersin de canın ne sezer. Dedi kırk bin yıl durur kim ya emin, aşktır bana yemek içmek hemin. Nagehan bir ün işitti kulağım, gitti aklım bilmezem solum sağım. Ya Muhammed deyüben çağırdılar, bir sada bir de ki yürekler deler. Ol zamandan bilmezem ki n'olmuşam, ol adın ıssına aşık olmuşam. Yüreğim içinde eridi yağım, aşık oldu görmeden bu kulağım. Cenneti başıma aşkı dar eder, gece gündüz işim ahuzar eder. Gerçi zahir cennet içre dururam, manada hasret azabın görürüm. Ger eremezsem visaline anun, ediserem terkini canu tenin. Cebrail dedi Burak'a ey Burak, verdi hak maksudunu kılma fırak. Kimde kim aşkın nişanı vardırır, akıbet maşuka anı irgürür.
Gel beru, maşukuna er göreyim, yüreğin zahmına merhem urayım. Aldı Cebrail Burak'ı ol zaman, ta Cenab-ı Ahmet'e geldi revan. Hak selam etti sana ya Mustafa, ki mübarek hatırını bulsun safa. Dedi kim gelsin konuklarım anı, arşımı seyreylesin görsün beni. Daim ister Hazretimden her melek, arşı kürsü sidre çarhı nuh felek, cümlesi anın yüzün görmek diler, ayağına yüzlerin sürmek diler. Gel gidelim Hazrete ya Mustafa, muntazırdır anda ashab-ı safa. Sana cennetten getirdim bir burak, daveti Rahmandır ey Nur Hak. Durdu yerinden hemen dem Mustafa, koydu tacı başına ol pürsefa. Çekti ol demde Burak'ı Cebrail, önüne düştü ana oldu delil. Haş süvar oldu ana şahı cihan, açtı berrini Burak uçtu hemen. Tarfetel ayn içre sultanı ümem, geldi kutse erdi vü bastı kadem. Enbiya ervahı karşı geldiler, Mustafa'ya cümle ikram kıldılar. Erdi ol dem haktan ervaha nida, kim kılalar Mustafa'ya iktida. Pes geçip mihraba ol hayrul enam, enbiya ervahına oldu imam. İki rekat kıldı aksada namaz, öyle emretmiş idi ol bi niyaz. Gördüler nurdan kurulmuş nerdiban, nerdibandan oldular göğe revan. Erdiler evvel göğe bil ihtiram, kapı açıldı ve girdi ol hümam. Gördü gök ehli ibadette kamu, her biri bir türlü taatte kamu. Kimi tesbihü, kimi tahmid okur. Kimi tehlilü, kimi temcid okur. Kimi kıyam içre, kimi kılmış rükû, kimi hakka secde etmiş bahuşu. Kimisini aşkı hak almış durur, valihu hayranu mest kılmış durur. Hep gök ehli cümle karşı geldiler, Mustafa'ya izzet ikram kıldılar. Merhaban bik ya Muhammed dediler. Ey şefaat kâni Ahmet dediler. Her biri kurtuladı miracını. Dediler giydin saadet tacını.
Yürü kim meydan senindir bu gece. Top hem çevgan senindir bu gece. Ermedi evvel gelen bu devlete, kimse layık olmadı bu rifate. Her ne hacet dilesen makbuldür, cümle maksudun senin mahsuldür. Ol gece durmadı cevlan eyledi. Şöyle kim eflaka seyran eyledi. Her birinde türlü hikmet gördü ol. Ta ki vardı sidreye erişti yol. Cebrail'in durağıdır ol makam. Nuh felekta kim tutalıdan nizam. Kaldı Cebrail makamında hemin. Dedi ana rahmeten lil alemin. Bilmezem bu yolları ben nideyim. Kim garibem bundan kande gideyim. Cebrail dedi Resul'e ey Habib, sanmagıl bu yerde sen seni garip. Senin için yaradıldı Nuh felek, insü cinnü hur cennet hem melek. Bunda hatm oldu benim cevlangehim, maverasından dahi yok agehim. Bana böyle emredüptür Zülcelal, açmayayım ben bundan öte per bal. Ger geçen bir zerre denli ileri, yanarım baştan ayağa ey ulu. Dedi Cebrail'e ol fahri cihan, pes makamında dur imdi sen hemen. Çün ezelden bana aşk oldu delil, yanar isem yanayım ben ey halil. Lima Allah vakti benimdir hemen, ona kurban eyleyim baş ile can. Rahı aşkta kim sıkınur canını, ol kaçan görse gerek canını. Rahı aşkı sanma gafil serseri, belki kemter nesnedir vermek seri. Ger dilersiz buğulasız ottan necat, aşk ile derd ile eydün es-salat. Es-salat, es-salat.